Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biadedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mesnevi Nuriye Zerre. İlem eyyühel aziz. Bir insanı yaratan Halık'ın alemi müştemilatıyla beraber yaratmasında bir bu'd, bir garabet yoktur. Zira bir insanın yaratılışı içerisinde bulunan eşyanın yaratılmasından ibaret olduğu gibi alemin de yaratılışı müştemilatının yaratılışından ibarettir. Ve keza insan aleme bir enmuzeç ve küçük bir fihristedir. Çünkü kavunun halıkı çekirdeğinin halıkından başkası olması mümtenidir. İlem eyvel aziz, bir insanı yaratan Halık'ın alemi müştemilatıyla beraber yaratmasında bir buğd, bir garabet yoktur.
Uzaklık yok. Zaten insan kainatın meyvesi. Yani ağacı kim yaratırsa meyveyi de o yaratıyor. Sonra bir misal daha verdi Üstad. Kavunu kim yaratıyorsa ortasının çekirdeği de o koyuyor yani. Kavundan çekirdeği o süzüyor yani. Çok güzel misal yani. Biz kainattan süzülmüş bir hulasayız. Ne gibi? Kavun çekirdeğin kavundan süzülmüş hulasa olması gibi. Evet.
Zira bir insanın yaratılışı içerisinde bulunan eşyanın yaratılmasından ibaret olduğu gibi alemin de yaratılışı müştemilatının yaratılışından ibarettir.
Hı. Evet, bu küçük alem, o büyük insan. Aynı şey.
Ve keza insan aleme bir enmuzeç ve küçük bir fihristedir.
Bu çok işleniyor nurlarda elhamdülillah. İnsan kainatın küçük bir misali emmuzeci diyor. İşte çok benzerlik var insanla kainat arasında değil mi? O da bir çekirdekten yaratılmış kainat. Nur-u Muhammed'den. Biz de bir çekirdekten yaratılmışız. O da safa safa büyümüş, biz de safa safa büyümüşüz. Değil mi? O da işte yıldızlar ayırmış, biz organlara ayrılmışız. İşte onda levh-i mahfuzlar, bizde hafıza var diyor Üstad. Onda taşlar var, bizde kemikler var. Onda et, toprak var, bizde et var diyor. Değil mi? Onda akarsu var, bizde de akarsular var. Onda güneş, bizde göz. Hülasa İşte kainatı yaratan kimse bizi yaratan o. Bunun ispatı yani. Daha geniş işleniyor da başka risalelerde. Burası bir, bu da emmuzeç yani. Ya bu ders de diğer risalelerin özeti yani. Evet.
Çünkü kavunun halıkı çekirdeğinin halıkından başkası olması mümtenidir.
Ne güzel. Kapı çekti, kavunu ayıramazsınız da.
Evet.
Allah, ne güzel. Öyle. Şimdi insan kainat ayrılamaz yani bir defa. Ağzımızdan havaya bağlıyız. Buradan tut. Ayağımızdan yere bağlıyız. Kainatın ortasındayız biz yani. Ayrı bir varlık değiliz yani. Hani? Mesela evden geldin, burada oturdun da. Öyle değil bizim kainata gelişimiz. Kavun içinden çıkan çekirdek gibiyiz yani. Kainattan bizim süzülmemiz onun gibi yani. Kainatın içindeyiz yani. Gıdalarla besleniyoruz, havasıyla teneffüs ediyoruz, toprağında oturuyoruz, ekiyoruz, biçiyoruz, güneşinden ziyalanıyoruz. Ortadayız yani biz. Kainat hep bize bakıyor. Üstad bize merkezin akış diyor bir yerde. Merkezin akış. Bu çok güzel misal. Halının ortasındaki merkezin akış. Halıdan uzanan iplerle dokunduğu gibi. Kainatın ortasında da insan merkezin akış. Kainatın uzanan iplerle dokunmuş diyor. Evet.
Evet. <clears throat>
Sen de oku. Bir
İlem ey aziz, senin iktidarın kısa, bekan az, hayatın mahdut, ömrünün günleri ma'dud ve her şeyin fanidir.
Sağ. Sınırlı. Sayılı.
Öyleyse şu kısa fani ömrünü fani şeylere sarf etme ki fani olmasın.
Ne güzel. O fani, biz fani. <laughs> Allah. İnsanlar da öyle. Şimdi fanilerin teveccühüne aldanmanın manası yok. Değil mi? O da ölecek, biz de öleceğiz. Kabristanın bir köşesinde o hesap verecek, bir köşesinde biz hesap vereceğiz. Değil mi? Dünyada o bizim, ben akışlamışım. Ne manası var bunun? Evet.
Baki şeylere sarf et ki baki kalsın.
Hı.
Evet, yaşadığın ömürden dünyada göreceğin istifade ancak 100 sene olur. Bu 100 sene ömrünü 100 tane hurma çekirdeği farz edelim. Bu çekirdekler iska edilip muhafaza edilirse
Sulanırsa, korunursa,
ila maşallah semere verecek 100 tane ağaç olur.
Allah'ın izniyle. Hı.
Aksi takdirde ateşe atıp yakmaktan başka bir istifadeyi temin etmez. Kezalik senin o 100 senelik ömrün de şeriat suyuyla iska.
Şimdi bizim suyumuzu başladı değil mi saymaya? Şimdi çekirdek Allah'ın koyduğu bir kanun. Çekirdek nasıl ağaç olacak? İşte toprağa atılacak. Sulanacak değil mi? Güneşten ziya alacak ilahir.
Ondan sonra çekirdek Allah'ın izniyle, ila maşallah, Allah'ın dilemesiyle ne olacak? Bir ağaç olacak. Peki biz nasıl ağaç olacağız? Yani kamil insan olacağız değil mi? Yani kamil mümin olacağız. Biz nasıl olacağız? Bakalım.
Evet, şeriat suyu ile iska
Bizim suyumuz şeriat suyu işte. Namaz kıldık şu anda şeriattı değil mi? Oruç tuttuk, o da şeriattı. Haramlardan kaçmak şeriat, helallerle yaşamak şeriat. Heh.
ve ahirete sarf edilirse alemi bekada ilel ebed semerelerinden istifade edeceksin.
Başka bir de Üstad ubudiyete toprağa benzetiyor. Ubudiyet toprağı altında diyor. Değil mi? İman ziyası altında İslamiyet iska edilmekte diyor. Toprağımız ubudiyet, şeriat. Suyumuz İslamiyet, yani Allah'ın emirlerine uymak, yasaklarından sakınmak. Ziyamız da iman. Ne güzel. Yani insan böyle büyüyor yani. Evet.
Binaenaleyh semeradar 100 tane hurma ağacını terk ve 100 tane çekirdeklerine kanaat ile aldanırsa
Yani bu dünyaya kendini hasrederse,
o adam hutameye, cehenneme hatap olmaya layıktır.
yani cehenneme odun olmaya layıktır. Peki. Allah korusun.
Canım okuyor.
Yok, kafi.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.